Efendiler, bu Türk Tema fivem sunucusunda daha önce görmediğiniz şeyler var. Vatan Roleplay'den bahsediyorum. En yakın arkadaşlarınızı alıp kıraathanede okey bile oynayabilirsiniz. Okeyden sıkılırsanız aynı salonda bilardo da oynayabilirsiniz. Vatan Roleplay'de araçlarınız gerçekçi bir şekilde kirleniyor. Aracınızı sürerken dikkat edin. Ama Vatan Oto Yıkama'ya gelerek tekrardan pırıl pırıl yapabilirsiniz. Aynı zamanda wax ve cila ile parlatabilirsiniz. Telefonlarda Martı Tag uygulaması var. İsterseniz sürücü olup hem para kazanabilir hem de yolcuların ihtiyaçlarını karşılayabilirsiniz. Arabanız yoksa da tak çağırıp istediğiniz noktaya varabilirsiniz. Legal meslekler aşırı hoşunuza gidecek. Mesela lojistik sistemi var. Dorseler tamamen Türkiye'ye göre uyarlanmış. Şunlara baksanıza. Bir de getir kuryesi olarak paket atıp para kazanabilirsiniz. Bunlar dışında tam on dört adet daha legal meslek var. İşkur binasından başlayabilirsiniz. Vatan Roleplay illegal sevenleri unutmadı. Sizler için illegal tablet getirdi. Bu tableti almak için Black Market'i bulmanız lazım. Bu tablette tam on dört adet meslek var. Benim en sevdiğim illegal dövüş sistemi oldu. Böylece stres atıyorum. Bu gördüğünüz Türk tema araçların bazılarını galeriden I C parayla da satın alabilirsiniz. Bu arada bu videodan gelenlere özel ilk elli kişiye donate mağazasında geçerli bin T L kredi hediye. Kaçırmayın. Discord'ları yorumlarda.